Erkekler için çekici bir kadın olduğunuzun on dört işareti, erkeklerin sizin peşinizden sessizce nasıl yanıp tuttuğunu hiç tahmin etmiyorsunuz. Bu sadece ne giydiğinizle ya da nasıl göründüğünüzle ilgili değil, çok daha derin bir şeyle alakalı ve belki de bunu hiç fark etmediniz. Bazı kadınlar var ki bir şeyleri uyandırıyor, huzursuzluk, büyülenme, yakın olma arzusu, hiçbir şey söylemeseler bile. Ve en çılgın şey şu, belki de bu kadınlardan birisiniz ve bunun farkında bile değilsiniz. Çünkü kendiniz olmaya o kadar alışmışsınız ki, yarattığınız etkiyi artık fark etmiyorsunuz. Ama biz hissediyoruz ve algılıyoruz. Odaya girme şekliniz atmosferi değiştiriyor. Dinleme, gülümseme ve bakma şekliniz. Bunların hepsi sizinle kalıyor. Bu yüzden bugün size düşündüğünüzden çok daha çekici olduğunuzun on dört işaretini göstermek istiyorum. Ve evet, erkeklerin sizin için duyduğu arzu düşündüğünüzden çok daha fazla. Bunu size söylemeye cesaret edemeyen erkekler de dahil. Ve sekizinci işaret, o kadar narin ve yine de o kadar güçlü ki çoğumuz onu kafamızdan çıkaramıyoruz. Sonuna kadar kalın. Bu videodan sonra nedenini anlayacaksınız. Buna inanmasanız bile zaten denemeye gerek kalmadan çeken türde bir kadınsınız. Hiç bazı erkeklerin neden kaybolup sonra hiçbir şey olmamış gibi geri geldiğini merak ettiniz mi? Ve burada oyunlardan, manipülasyondan ya da olgunluksuzluktan kaybolan erkeklerden bahsetmiyorum. Size yaklaşan, size farklı bir yoğunlukla bakan, dikkatli ve mevcut görünen, sonra aniden kaybolan erkeklerden bahsediyorum. Sessizlik, mesafe, açıklama yok. Belki de ilgisini kaybetti ya da daha kötüsü, belki yeterli değildim diye düşünmüş olabilirsiniz. Ama gerçek şu ki, bunu asla yüksek sesle söylemese de bazen uzaklaşmasının sebebi ilgisizlik değil. Uzaklaştı çünkü çok fazla hissetti. Evet, bu türde bir etkiye sahip kadınlar var. Gürültü çıkarmadan etkileyebilen kadınlar. Fark etmeseler bile içimizde bir şeyleri harekete geçiren kadınlar. Tam olarak nasıl başa çıkacağımızı bilmediğimiz bir şey. Ve siz bu kadınlardan biri olabilirsiniz. Genel inancın aksine erkek çekiciliği sadece görünüşten doğmaz. Fiziksel çekicilik elbette çekici ama gerçekten büyüleyen şey başka. Konuşurken ifade ettiğiniz o sakinlik, yargılamadan önce dinleyen o bakış, bir şey kanıtlamaya çalışıyormuş gibi görünmeden otantiklikle hareket etme şekliniz.
Bize baktığınızda göstermeye izin verdiğimizden daha fazlasını görüyor gibi olduğunuz an, bu silahsızlandırıcı ve bir erkek bu tür bir kadınla karşılaştığında rekabet etmeye ihtiyaç duymayan, manipüle etmeye çalışmayan, sadece olan biriyle içsel bir çelişki yaşar. Çünkü bir yandan o bağlantıyı hisseder, diğer yandan korku duyar. Kendinden çok fazla şey vermekten korkma, ölçülememekten korkma. Nasıl kontrol edeceğini bilmediği biri yüzünden kendini kaybetme korkusu. Sonra geri çekilir, hissetmediği için değil, çok fazla hissettiği için ve bu yüzden kaybolur. Rasyonelleştirmeye çalışır, unutmaya çalışır, hayatına devam etmeye çalışır. Ama en ilginç olanı tam burada gerçekleşir. Sizin orada olduğunuzu fark eder. Aniden yakaladığı o kokuyla burada. Gülerek söylediğiniz bir şeyin anısıyla burada. Başka hiç kimsede bulamadığı o huzurla burada. Sessizlikte bile burada. Sanki yokluğunuzda bile yer kaplıyormuşsunuz gibi. İleriye gitmeye çalışır ama sizi başkalarında aramaya başladığını fark eder. Ve sizi değiştirmeye ne kadar çalışırsa yokluğunuzun boşluğunu o kadar çok fark eder. Çünkü siz sadece bir anı değilsiniz, bir titreşimsiniz ve bir kez hissettikten sonra öyle kolay kaybolmaz. Bu tür kadın iz bırakır ve daha da ilginç olan ne biliyor musunuz? Sizin gibi kadınların çoğu bu etkiye sahip olduğunun farkında bile değil. Kendi değerinizden şüphe etmeye o kadar alışmışsınız, başkaları tarafından ekilmiş standartlara ve güvensizliklere o kadar hapsolmuşsunuz ki, gerçek olduğunuz için nasıl unutulmaz olduğunuzu göremiyorsunuz. Odadaki en güzel kız olmak zorunda değilsiniz. En konuşkan olmak ya da fetih oyunlarında en stratejik olmak zorunda değilsiniz. Sadece bütün olmanız gerekiyor, kimsinizle uyum içinde. Ve bu, bizim erkekler için, özellikle dikkatli olanlar için karşı konulmaz. Bizi her şeyi yeniden değerlendirmeye zorlayan bir kadın türü var ve bu kadın genellikle sahip olduğu gücü bilmiyor. Çevreyi kontrol etmesi gerekmiyor çünkü çevre doğal olarak etrafında dönüyor. Hazır cümlelere ihtiyacı yok çünkü bakışıyla söylediği şey her türlü savunmayı yıkıyor. Ve gittiğinde sadece varlığını götürmüyor, taşıdığı huzuru da götürüyor ve işgal ettiği alan sessizliğe bağırmaya başlıyor. Belki de şu anda bu videoyu dinlerken benzer durumları hatırlıyorsunuz. Kaybolan sonra geri dönen erkekler hakkında hiçbir yerden çıkan mesajlar, aylarca sonraki bakışlar, hayal kurduğunuzu sandığınız, basit görünen ama olması gerekenden daha çok rezonans yaratan karşılaşmalar. Böyle bir şey yaşadınız mı hiç? Biri kayboluyor, sadece tekrar ortaya çıkmak için, sanki daha fazla dayanamıyormuş gibi.
Yorumlarda bana söyleyin çünkü bu sizin hakkınızda düşündüğünüzden çok daha fazla şey söylüyor. Ve eğer bu size olmuşsa, belki de gerçekten olduğunuz güçlü kadını görmeye başlamanın zamanı gelmiştir. Ve eğer bu video sizi şimdiden düşündürmüşse, abone olmayı düşünün. Size gösterebileceğimiz daha çok şey var. Gösteriş yapmıyorsunuz ve tam bu yüzden fark ediliyor. Kaç kadının erkek ilgisini çekmek için sesini yükseltmesi, performansını abartması, göğsünü şişirmesi ya da kendini gülümsemeye zorlaması gerektiğine inandığı tuhaf. Ve evet, bu şekilde elde edilebilecek belirli bir ilgi türü var ama bu yüzeysel, anlık ve göründüğü kadar hızlı kayboluyor. Çok az kadın başka bir çekicilik türü olduğunu fark ediyor. Daha derin, daha ağır, daha kalıcı. Ve bu genellikle fark edilmeye çalışmayan kadından gelir. Bu neredeyse bir paradoks. Görülmeye çalışmayan kadın genellikle en çok gözlemlenen kadındır. İlgi çekmek için hareket etmiyor. Sadece doğal olarak yer kaplıyor. Yarışmıyor, performans sergilemiyor, onay için bağırmıyor ve yine de ya da belki de tam bu yüzden gözler onu takip ediyor. Hiçbir şey kanıtlamaya ihtiyaç duymayan bir kadında derin çekici bir şey var. Destek çubuklarına, makyaja ya da prova edilmiş pozlara bağlı olmayan bir varlıkla yürüyor. Ve bu tembellik değil, ayırt etme. Kendisi için giyiniyor, güzel hissediyor çünkü kendi yansımasıyla barışık ve bu her şeyi değiştiriyor. Çünkü bir kadın kendinden hoşlandığında, hiç anlamadan da gözü cezbeden bir özgüven yayıyor. Bu özgüvenli görünmekten farklı bir şey. Bu gerçekten olmak. Ve erkekler bunu kıyafetlerinden, vücudundan ya da saçlarından daha çok fark ediyor. Dünyayı gözlemlediği sakinliği fark ediyoruz. Yüksek olmak zorunda olmayan kahkahasının hafifliği, kaçmayan bakışının kırılmazlığı, sanki bütünüyle kendinde sahneye ihtiyaç duymadan, seyirci aramadan. Belki de bunu hiç düşünmediniz. Belki de en çok bağıran olmadığınız için erkeklerin sizi fark etmediğini düşünüyorsunuz. Ama fark ediyorlar, geçip unutulan aynı hızlı bakışla değil, geri dönen türden bir bakışla. Kalıcı olan, o kadın kimdi diye soran. Çünkü evet, arzu da sessizlikten doğar ve saygı daha da büyük. Bu tür varlığı açıklamak zor ama gerçek şu ki hissediliyor ve hissedildiğinde görmezden gelinemez. Size erkek olarak bir şey söylemek istiyorum.
Güzel oldukları için bizi cezbeden kadınlar var ve bütün oldukları için bizi huzursuz eden kadınlar var. Bize uymaya çalışmayanlar, onayımızı beklemeyen, sığmak için eğilmeyen, nereye gittiklerini biliyormuş gibi yürüyen, kaybolsalar bile. Ve bu bizi iki kez bakmaya zorluyor. Sordukları için değil, hiçbir şey sormadıkları için. Bunu anladığınızda her şey değişir. Karşılaştırmayı bırakırsınız. Daha fazla yapmanız gerektiğini düşünmeyi bırakırsınız. Daha fazla göstermeyi, daha fazla olmayı. Her zaman az olarak gördüğünüz şeyin, belki de sizi unutulmaz kılan şeyin tam olarak o olduğunu fark etmeye başlarsınız. Şimdi size tam dürüstlükle bir şey sormama izin verin. Hiç diğerleri kadar abartılı olmadığınız için dışlanmış hissettiniz mi ve yine de insanların size baktığını fark ediyorsunuz? Hiç etrafınızda her şey olup biterken bir nedenden dolayı birinin sizi izlediği hissini yaşadınız mı size doğrudan bakmadan? Belki hiç dikkat etmediniz. Belki paranoya olduğunu düşündünüz. Ama değildi, çünkü bağırmayan bir güzellik türü var. Ve bağırmadığında erkek zihni daha iyi duymaya çalışmak için sessizleşir. Ve eğer kendinizi bu tür kadınlarda tanıyorsanız ya da öyle olduğunuzdan şüpheleniyorsanız dikkatle dinleyin. Hiçbir şeyi değiştirmek zorunda değilsiniz. Birinin kalıbına uymak için kendinizi yeniden keşfetmeniz gerekmiyor. Çünkü doğru erkek, derinlemesine gören kişi, saklamaya çalıştığınız şeyi tam olarak görecek ve gösterdiğiniz şeyi değil, olduğunuz şeyi arzulayacaktır. En çok büyüleyen kadınların kendilerinden en çok şüphe edenler olması garip. Çünkü hiç denememişler, kendilerini hiç standart olarak görmemişler, etkilerinin nereden geldiğini hiç tam olarak anlamamışlar ama oradaydı. Her zaman oradaydı. Belki henüz görmediğiniz tek kişi sizdiniz. Hiç kendinizi böyle gördünüz mü? Sessiz olsanız bile çevre üzerinde pozitif bir etkiye sahip olduğunuzu hissettiniz mi? Eğer öyleyse yorumlarda bana söyleyin. Çünkü bunu bilmek, gücünüzün hiçbir zaman performansınızda olmadığını sonunda kabul etmenin ilk adımı olabilir. Her zaman özünüzdeydi ve eğer bu size çok yeni ya da inanılmaz geliyorsa korkmayın, benimle kalın. Daha fazlası var ve belki de takip eden birkaç kelimede ilk kez başkalarının içinizde uzun zamandır gördüğü kadını görmeye başlayacaksınız. Sizinle diğer insanlarla konuştuğu gibi konuşmadığını fark ettiniz mi? İnce, neredeyse fark edilmez görünebilir ama bizim erkekler için bu değişim her şeyi anlatır. Bir kadın bizi gerçekten etkilediğinde vücut ağızdan önce konuşur ve ses, ses ilk haindir. Belki hiç fark etmediniz.
Belki kendi varlığınıza o kadar alışmışsınız ki neyi kışkırttığınızı bile algılamıyorsunuz. Ama biz algılıyoruz. Bizi silahsızlandıran, tam olarak anlamadığımız bir şeye dokunan bir kadınla karşı karşıya kaldığımızda sesimiz değişir. Bazen daha yumuşak olur, bazen daha tereddütlü, bazen daha yavaş, sanki her kelimeyi dikkatle seçiyormuşuz gibi ve belirli anlarda daha hızlı, sanki doğal olarak yarattığınız sessizlikten kaçmaya çalışıyormuşuz gibi. Bu belirsizlikle ilgili değil, deneyim eksikliğiyle ilgili değil, etkiyle ilgili. Varlığınız yaşamlarımıza müdahale ediyor ve bu her kadında olmuyor. Çoğu erkek bunu fark etmez ama farklı davranırlar. Ve siz, belki de onun garip, uzak ya da ilgisiz olduğunu düşünenler. Belki de her şeyi yanlış yorumluyorsunuz. Çünkü sessizlik, duraklama, özen istemsiz saygı ve çekicilik biçimleridir. Bakışınızda, dinleme şeklinizde, kendiniz hakkında konuşmak için zaman ayırma şeklinizde bizi yavaşlamaya zorlayan bir şey var. Bu ses tonumuzun yarım adım düşmesine neden olur, sanki kutsal bir alana girmiş gibi. Ve bu ne kadar fark edilmez olsa da sizi derinlemesine fark ettiğimizin en otantik işaretlerinden biri. Bazen içimize bakan biriyle konuşuyormuş gibi ve bu rahatsızlık yaratır. Çekicilik ve rahatsızlık kombinasyonu. Bu yüzden bazı erkekler tereddüt eder, kekelir ya da sadece kendileri hakkında konuşmaktansa soru sormayı tercih ederler. Konuşmada duygusal liderliği bir şekilde zaten ele geçirmiş olan, sessizlikte bile bir varlık karşısında belirli bir kontrol sürdürmeye çalışırlar. Ve burada önemli bir şeyi anlamanız gerekiyor. Bu olduğunda ilgisiz olduğu için değil, tam tersi, kendini korumaya çalışıyor. Belki de o kadar alışılmadık bir ilgi uyandırmışsınızdır ki, onunla nasıl başa çıkacağını henüz bilmiyor. Ne söyleyeceğini, etrafınızda nasıl yeterince etkili olacağını bilmiyor ve sesi neyi hissettiğini fark etmeden önce bunu ele veriyor. Bir dahaki sefere dikkat edin. Diğer herkese karşı kendinden emin görünen bir erkek ama sizinle konuştuğunda değişir. Belki gömlek yakasını düzeltmeye başlar. Fark edilmeden etrafına bakar. Daha yumuşak sorular sorar ya da hatta istemeden sizi böler. Çünkü daha kaygılıdır. Bu bir kusur değil. Bu, onun için farklı olan kadın enerjisi karşısında yeniden düzenlenmeye çalışan bir içgüdü. Bu yoğun, bu nadir. Ve belki hiçbir şey yapmadınız. Belki sadece kendinizdiniz. Ve bu bizi en çok huzursuz eden şey. Makyaj değil, kasıtlı olarak baştan çıkarıcı ses tonu da değil, cesur kıyafet de değil, tam tersi.
Bu denememediğiniz zaman, basitçe konuştuğunuz zaman, fark edilmenizi aramadığınız zamandır. Ve yine de sizi fark etmemek imkansız. Ve sonra vücut bizim için konuşmaya başlar. Nefes değişir, pozisyon değişir ve evet, ses de. Bu değişiklikler planlanmış değil, istemsiz, bizi otomatik moddan çıkaran bir şeye sinir sistemimizin tepkileri. Bu bizi gerçek dikkat vermeye zorlar. Ve bu olduğunda görmediğiniz bir şeyle karışmış olduğunuz içindir. Taklit edemeyeceğiniz bir şeyle karışmışsınız. Aslında belki siz de yanınızda daha sessiz konuşmanızı, daha kısık gülmenizi, kelimeleri daha iyi seçmenizi sağlayan biriyle bunu yaşamışsınızdır. Belirsiz olduğunuz için değil, varlıkları sayesinde farklı bir şey hissettiğiniz için. Aynı şey bizim başımıza geliyor. Sadece genellikle bunu ifade edecek kelime dağarcığımız yok ama davranışımız var ve her şeyi veriyor. Yani evet, tonunu, biçimini, ritmini değiştirdiğini fark ederseniz bunu görmezden gelmeyin. Gerçek orada yatıyor. Bunu bir erkekte uyandıran kadının onaya ihtiyacı yok. Zaten onun duygusal hafızasına kaydolmuş. Belki henüz anlamıyor bile ama etrafınızda nasıl hissettiğini hatırlayacak. Söylediğiniz her şeyden daha fazla. Biliyor musunuz en üzücü olan ne? Bu türe sahip kadınların çoğunun her gün kendinden şüphe etmesi, yeterince iyi olup olmadıklarını, doğru şeyi söyleyip söylemediklerini düşünmeleri. Daha fazla tekniğe, daha fazla güzelliğe, daha fazla kontrole ihtiyaç duyduklarını düşünmeleri, oysa gerçekte sizi en çok çeken şey bastırdığınız şey, ham yaşayan, işlenmemiş varlığınız. Gerçekten bu erkek tepkilerinin tesadüf olduğunu mu düşünüyorsunuz? Erkeklerin hiçbir sebep yokken ton değiştirmesi, gerilmesi, ne söylemek istediklerini unutması tesadüf mü? Tesadüf değil. Çünkü işleyemediği ve taşıdığınızın farkında bile olmadığınız bir titreşimi tetikliyorsunuz. Ve en kötü kısmı kaygıyla, karşılaştırmayla, kontrolle saklamayı, itibarsızlaştırmayı, o bakışı susturmayı öğrendiniz. Bu yüzden Jung'un yöntemini yarattım. Bu her kadın için değil, yeterli olup olmadıklarını düşünmeyi bırakacak olanlara hazır. Kendi özlerini yenilemeye ve sadece başka bir insan olmayı bırakıp nihayet odadan çıktıktan sonra da insanların zihninde kalan kişi olmaya istekli olanlara. Sembolik, samimi, günde beş dakika. Ama sizi farklı bir kadın yapmaz. Sizi kendinize geri getirir.
Her zaman olduğunuz kadın için sadece unutmuş, bağlantı yorumlarda sabitlenmiş ama sadece zamanın geldiğini hissediyorsanız tıklayın. Artık hiçbir numaraya ihtiyacınız olmadığını hissediyorsanız sadece kim olduğunuzu hatırlamanın yeterli olduğunu, artık sessizlikte bile unutulmaz olmayı hak ettiğinizi düşünüyorsanız, sadece kendinize değer vermeye hazırsanız tıklayın. Hiç sizinle konuşmakla tamamen değişen bir adam fark ettiniz mi? Daha sessiz, daha yumuşak ya da daha gergin gibi. Yorumlarda paylaşın. Bunlar bazen gözden kaçırdığınız ipuçları. Bu işaretleri günlük yaşamınızda tanıyorsanız, değerinizi anlamanın zamanının geldiği içindir. Kanala abone olun çünkü bu tür içerik sizi nasıl baştan çıkaracağınızı öğretmekle ilgili değil, zaten doğal olarak baştan çıkardığınızı fark etmenizle ilgili. Ve belki ne kadar çok bildiğinizin farkında bile değilsiniz, o anı biliyorsunuz. Birinin sizi tamamen şaşırtan bir şey söylediği, çünkü bunu söylediğinizi bile hatırlamıyordunuz ve aniden söylediğiniz bir cümleyi tekrarlıyorlar, bir detaydan bahsediyorlar ya da tamamen zorlanmamış bir bağlamda söylediğiniz bir şeyi yorumluyorlar. Bu tesadüfen olmuyor. Bir kadın erkeği gerçekten cezbettiğinde neredeyse otomatik olarak, görünmez bir şekilde sessizce açığa çıkardığının farkında bile olmadığı detaylara dikkat etmeye başlar. Belki bunu kahve karıştırırken, telefonla dağınıkken ya da sıradan bir sohbetin ortasında söylemiştiniz ama unutmadı, kaydetti. Ve bunun cümlenin kendisiyle alakası yoktu, bunu kimin söylediğiyle alakasıydı. Çünkü bir erkek sizinle gerçekten bağlantı kurduğunda sıradan olan bile unutulmaz hale gelir. Bunun zorlanmış baştan çıkarma teknikleriyle ya da fetihle bir ilgisi yok. Bu kontrol dışında bir şey, kadın varlığının görünümü aştığında ve erkek dikkatinin bilinç dışının en hassas seviyesine dokunduğunda. Ve evet, bu var. Jung bundan bahsetti. İçimizde bir şeyleri ilkel, derin, neredeyse nesiller boyu aktarılan bir şeyi harekete geçiren kadınlığın sembolik görüntüsü. Bu yüzden sessiz yerleri seviyorum gibi basit bir şey söylediğinizde bunu samimi bir itiraf gibi duyuyor. Çocukluktan bir anı paylaştığınızda iç dünyanızdan bir şey gördüğünü hissediyor. Sizi yanıtlamak için dinleyen biri gibi değil, dinleyen ve saklayan biri gibi dinliyor. Ve belki de bunu hiç fark etmediniz. Belki de tüm hayatınızı kimsenin sizi gerçekten dinlemediği, kimsenin önemli olan şeyi hatırlamadığı, konuştuğunuz ve sözlerinizin havada kaybolduğu hissiyle geçirdiniz. Ama bir erkek varlığınızdan gerçekten etkilendiğinde bu değişir.
İlgisizlik numarası yapabilir, duygularını saklamaya çalışabilir ama hafıza onu ele verir. Bunu fark edeceksiniz. Size sadece bir kez anlattığınız o hikayeyi hatırlıyor. Sevdiğinizi söylediğiniz o televizyon programını yorumluyor. Haftalar önce bahsettiğiniz bir şey hakkında soruyor. Ve bu ne kadar basit görünse de denemeseniz bile ne kadar büyük bir etkiye sahip olduğunuzu fark etmenin en etkili yollarından biri. Çünkü bir erkek sadece eğlendiğinde çabuk unutur ama dokunulduğunda hatırlar. Ve bu özel bir şey söylediğiniz için değil, içinizde özel bir şey gördüğü için. Biliyor musunuz en ilginç olan ne? Söylediklerinizin değerini çoğunlukla fark etmiyorsunuz bile. Konuşmanız spontane, hesapsız ve tam bu otantiklik onu büyülüyor. Sizin sıradan olarak gördüğünüz şeyi o içinizin derinliklerine bir bakış olarak görüyor. Sanki sözleriniz kim olduğunuzu gösteren küçük pencereler açıyor. Ve gözlemliyor, hissediyor ve değer veriyor. Sanki birisi henüz tam olarak anlamadığı ama nadir olduğunu bildiği bir şeyin parçalarını topluyor gibi. Ve hatırladığında sadece aklıyla hatırlamıyor, vücuduyla, duygularıyla, artık hissetmek istemese bile kalıcı olan o hisle hatırlıyor. Bir kadını unutulmaz kılan budur. Söylediği şey değil, söylerken var olma şekli, dokunmadan dokunma şekli. Çoğu kadının fark etmediği bir şey var. Erkekler kayıtsız değil, sadece saklamayı öğrendik. Ama uyandırdığın şey sonsuza kadar gizli kalmaz. Detaylarda, özemde, sözlerinizin istemsiz tekrarında, onun için büyük olan küçük bir şeyin anısında kendini gösterir. Ve eğer bazen varlığınızdan, enerjinizden, fark edilme yeteneğinizden şüphe eden türdensiz, belki de şeylere yeni gözlerle bakmanın zamanı gelmiştir. Çünkü evet, hakkınızda bilmediğiniz anılar taşıyan erkekler var. Erkeklerin zihninde sözleriniz yankılanıyor. Sessizce, özlemle, arzuyla, saygıyla hatırlanan sizinle ilgili detaylar var. Yorumlarda bana yazın, bu hiç başınıza geldi mi? Biri o kadar özel bir şeyi hatırladı ki inanamadınız mı? Çünkü bu sizin hakkınızda düşündüğünüzden daha fazla şey söylüyor. Bu olduğunda bu sadece hafıza değil, bu sessiz bir özlem, bu maskeli bir hayranlık, bu fark etmeden zamanın silemediği bir iz bıraktığınızın kanıtı. Ve bu planlayabileceğiniz her şeyden çok daha ikna edici.
Hiçbir odaya girdiğinizde atmosferin değiştiğini tek kelime etmeden hissettiniz mi? Hiç yan bakışları, sahte gülümsemeleri ya da hiçbir şey yapmamışken hoş karşılanmadığınız hissini fark ettiniz mi? Bu düşündüğünüzden daha sık oluyor ve bu kibir, provokasyon ya da dikkat arama yüzünden değil. Aslında bu tür yargılamaya maruz kalan kadınların çoğu tam olarak hiçbir şey kanıtlamaya çalışmayan kadınlar. Sadece diğer kadınların fark ettiği ve bazen bununla nasıl başa çıkacaklarını bilmedikleri bir şeyleri var. Bu bir şey görülmez. Dar kıyafet değil, derin dekolte değil, topuklu ayakkabı değil, varlık, taklit edilemeyen bir titreşim. Ve en önemlisi erkeklerin hissettiği ve diğer kadınların da hissettiği bir şey. Dürüst olalım. Erkekler arasında sessiz ama çok net bir şey var. Doğal, neredeyse görünmez varlığa sahip bir kadın girdiğinde hepimiz bunu hissederiz. Ve hiçbirimiz bir şey söylemese de, hiçbirimiz yorum yapmasa da atmosfer değişir ve etraftaki kadınlar bunu fark eder. Belki de belirli eleştirilerin nedenini hiç anlamadınız. O değil diye düşünüyorlar, kendini beğenmiş diyorlar. Bu cümleleri duyuyor ya da kendiniz olmaktan başka bir şey yapmamışken bu yargıların ağırlığını hissediyor musunuz? Şimdi dikkatle dinleyin. Bu nadiren sizinle ilgilidir. Aslında erkeklerin varlığınıza nasıl tepki verdiği ve bunun diğer kadınları nasıl etkilediğiyle ilgilidir. Çünkü onu rahatsız eden söylediğiniz şey değil, gözlerinin odaklanmasını sağlama şekliniz. Rahatsızlık yaratan tavrınız değil. Konuştuğunuzda onun sessizliği, bir zamanlar diğerleri için otomatik olan dikkat ve şimdi sizin üzerinize odaklanıyor, fark ettiğinin bile farkında olmasa. Peki ne oluyor? Güvensizlik, sessiz rekabet, maskeli düşmanlık. Ama bunu istemediniz ve bunu kışkırtmadınız. Ve yine de bunun ortasındasınız. İşte en güçlü dönüş buradan gelir. Kontrolünüz altında olmayan bir etki için kendinizi suçluyorsunuz. Çünkü bu özünüzden geliyor. En acı verici olan şu ki inanılmaz, otantik, derin kadınların çoğu bunun yüzünden küçülmeye başlıyor. Kim olduklarını en aza indirmeye başlıyorlar, konuşmaktan kaçınmaya, ışıklarını maskelemeye, hepsini bu sosyal sürtüşmeden kaçınmak için, çünkü hedef olmaktan yoruldular. Sadece barış içinde var olmaya çalışırken anlaşılmamaktan yoruldular. Ama size çok az kişinin söyleyeceği şeyi söyleyeceğim.
Bir kadın özel bir şey taşıdığında rahatsız edecek. Provoke ettiği için değil, uyandırdığı için. Başkalarında aynaları tetikliyor. Bazı insanlar size hayran olacak, diğerleri uzaklaşmak isteyecek ama bazıları saldıracak. Çünkü içlerinde yansıttığınız şeyle nasıl başa çıkacaklarını bilmiyorlar. Ve bu ne kadar haksızlık gibi görünse de nadir bir güzellik türüne sahip olduğunuzun en büyük onaylarından biri. Dergi güzelliğinden bahsetmiyorum, çevreye girip alanı değiştiren o ince güçten bahsediyorum. İnsanları otomatik hallerinden çıkaran güç. Bu sadık olanı, hatta mantıklı olanı bile duruşunu, bakışını, odağını değiştirmeye sevk edebilen. İstediği için değil, hissettiği için ve etraftaki kadınlar bunu fark ediyor. Genellikle sizi en çok rahatsız eden, en büyük izi bırakan kadın varlığıdır. Çünkü bağırmaya, yarışmaya ya da çağırmaya ihtiyacı yoktur. Zaten orada ve bu yeterli. Yani bir dahaki sefere sebepsiz eleştirildiğinizi, açıklama olmadan küçümsendiğinizi ya da mantık olmadan gruptan dışlandığınızı hissettiğinizde bir anlığına durun ve gözlemleyin. Belki o çevre sizi reddetmedi. Belki sadece varlığınızdan çok fazla etkilenmişti. Saklanmanız gerekmiyor. Derinliğinizi anlamayan birinin rahatlığına uyum sağlamanız gerekmiyor. Bazı kadınlar müttefikiniz olacak. Diğerleri ne yazık ki sizi tehdit olarak görecek. Ama bu sizi tanımlamaz. Sadece sessizlikte bile ne kadar büyük bir etkiye sahip olduğunuzu ortaya çıkarır. Hiç böyle bir ağırlık hissettiniz mi? Sadece var olduğunuz için yargılanmak ya da eleştirilmek. Bana söyleyin, çünkü bu en çok acıtan ve gücünüzü en çok ortaya çıkaran kısım. Eğer bu video fark etmeden taşıdığınız şeyi görmenize yardımcı olduysa beğeni bırakın. Ve bu gerçeklerden herhangi biri gerçekten size dokunduysa abone olun. Burada dünyanın sizden beklediği kadından değil, olduğunuz kadından bahsediyoruz.